Arabamızı satıyoruz. Vermeye gidiyoruz mavi boncuğumuzu. Üzgünüm. Canlarım, canım arkadaşlarım, herkese tekrardan selam. Ee, en son arabayı satarken sanırım bir, e, bir çekim yapmıştım. Biz arabayı sattık arkadaşlar ve yeni bir araba aldık. Ay, Allah isteyen herkese nasip etsin. Biz uzun süredir istiyorduk arabayı değiştirmek. Ee, aslında böyle birkaç gün oldu arabanın geldiği. Hatta Başar akşam, yani dün değil ondan önceki akşam arabayı getirdi. Ve ben heyecandan çekim yapmayı unuttum. Araba şu anda otoparkta. Birazdan da çıkacağım. Böyle süslendim püslendim. Arkadaşımla buluşacağım. Arabayla gideceğim. Size de arabayı gösteririm inşallah. Ay çok güzel, çok heyecanlıyım. Böyle güzel arabayla inşallah uzun yol yaparız sizle birlikte de. Ben alışveriş yaptım. Böyle hatta e, kargolarım da geldi. Sizle beraber açmak için bekletiyordum. Hatta e, çok güzel böyle pasta yapmak için kalıplar da almıştım ama onlar gelmedi daha. E, muhtemelen yarın gelecek ama videoyu da artık bekletmek istemiyorum onlar için. O yüzden e, şimdi size aldıklarımı göstereceğim. İçinde market alışverişi de var, kargolar var. Bir şeyler bir şeyler. O zaman video başlasın efendim. Ve size de iyi seyirler. Bay bay. Evet, geldim. Şimdi ilk önce şunu göstereyim size. Bunu iki gün önce aldım kargoyla. Bu Dilan Polat'ı biliyorsunuzdur. Güzellik merkezi var. Ve kendine ait bir marka çıkardı, Rise and Shine diye. Bu bir rolon. Hem beyazlatma özelliği var, vitaminler var. Ve e, böyle ter problemi olanlar için güzel bir ürün. Bir kere kullandım ve iki gün koltuk altlarım kupkuruydu arkadaşlar. Ama sonra arkadaşlarla konuştuk. İş yerinden arkadaşlarla. Ee, bu tür bu tür ürünlerin kullanılmasının çok zararlı olduğunu söylediler. Hani koltuk altından çıkan terin çok doğal olduğu, evet çok fazla olunca rahatsız ettiği ama çıkmasının da hani iyi bir şey olduğu, yani çıkmazsa bunu önlersen Allah korusun ileride hani kansere yol açtığı söylendi. Birazcık korktum açıkçası kullanmaktan, ya da diyorum ki hani özel günlerde ya da işte üç günde bir, dört günde bir, belki haftada bir kullanırım diye düşündüm. Hani siz de bu tarz ürünler kullanıyor musunuz? Ee, bir de koltuk altı botoksu yaptıranlar da var. Bilemedim.
O yüzden yorumlara yazarsanız, bu konuda bilgi sahibiyseniz, tecrübeniz varsa e, yorumlara eklerseniz çok sevinirim. Ve e, annem bana bir hediye almış. Onu açayım. Şöyle. Bunları hiç açmadım. Yani şurayı görseniz şöyle. Şurada da hatta kargolar var. Şu kısımda duruyor. Onları da zaten birlikte açarız. Annem de bana bir tane halı almış. Onu göstereyim size. Çok açmayacağım. Şöyle e, yumoş halılar var ya, onlardan almış, krem rengi, çok tatlı. Bunu muhtemelen ya ortaya koyacağım ya da yatak odasına koyarım diye düşündüm. Sonra e, koltuklarımı yıkatmayı düşünüyorum. Hep kendim siliyorum ama bu ara bayağı bir kirlendi. Bayağı bir saldım. Hep koltuk örtüsü kullanıyorum. Hatta kirlendi diye o koltuk örtüsü de kullanmıyorum. Şöyle e, bendeki bende iki tane koltuk örtüsü var. Onlar böyle biraz daha kışlık. Şöyle buldan işi deniyor bunlara. Belki biliyorsunuzdur. Bakın çok güzel, şöyle pamuklu, terletmez. Tam böyle yaz için ideal. Böyle bir şey istiyordum. Annem de bunu terziye götürecek. Böyle ortadan ikiye böldürüp iki koltukta da kullanacağım. Tabii ki yıkandıktan sonra yıkama fiyatları almış başını gidiyor arkadaşlar. Koltuk yıkama üç yüz lira, beş yüz lira, şaka gibi yani. yüz yüz elli liraya yıkattığımız şeyler şu anda beş yüz lira falan yani bir fiyat aldım. Şaka gibi yani, oturacağım kendim sileceğim <laughs> sanırım hafta sonu. Sonra <clears throat> şöyle biraz market alışverişinden gideyim bence. Bingo Mutlu Yuvam serisinden aldım. Bu çok güzel arkadaşlar. Denemediyseniz mutlaka deneyin. Yer silme ee, ne denir? Yüzey temizleyicisi. Çok güzel kokuyor. Bunun hatta ben e, çamaşır deterjanını da aldım. Toz olan. O da mükemmel kokuyor. Yeni çıktı. Sonra market alışverişinden gidelim. Aa, aşure ayı geldi. Aşure yapacağız sizle birlikte. Biz her yıl yaparız. Ben evlen altı yıldır evliyim bu arada. Ee, bu arada beni ilk tanıyanlarınız varsa altı yıldır evliyim. otuz bir yaşındayım. Ee, iki buçuk yaşında da çok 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 minnoş bir erkek oğlum var. Adı da Oğuz Atiş, Oğuz Ata. Biz çok alıştık ona Oğuz Atiş demeye. Ee, bir tane de erkek evladım var. O şekilde küçük bir de bilgilendirme yaptım. Ee, aşurelik aldık annemle birlikte, üzüm kurusu. Hem annem yapıyor, zaten annemle çok yakın oturuyoruz. Hem annem yapar hem biz yaparız.
O şekilde. Şöyle bir tane iri bulgur aldım. Dün anneme de hatta bundan almıştık. Annem bulgur pilavı yaptı. Arkadaşlar müthiş, kocaman, böyle çok severim ben bu. E, hatta ne derler, e, kebapçı pilavları oluyor ya böyle büyük taneli. Aynen öyleydi. Şunu aldık. Hatta bir tane paket kalmış. Çok güzel. Çörek otlu bu burçağın tuzlu bisküvisi, deneyin derim. Kuş üzümü yine aşurelik. Aa, bu açılmış ama şey pompalı olduğu için dökülmemiş. Asiton aldım. Sonracığıma olmazsa olmazımız cici bebe. Oğuz Ata zaten onu sütle birlikte içiyor. Alışverişin çoğu zaten annemde kaldı. Ee, şöyle bir tane böcek öldürücü aldım. Bizim bu bölgede biraz hamam böceği var. O yüzden e, biraz sağa sola koyacağım evde. Yine aşurelik buğday. Yeşil mercimek aldım. Bu aşurelik değil, normal. Bunu hatta bu, böyle e, buğdayla veya bulgurla biraz haşlayıp salata yapıyorum. Çok güzel oluyor. Ee, domates aldım petemek. Birkaç kilo aldım onu. Diyorum ki kabuğunu soyayım. Sos yapmayacağım. Uğraşamayacağım onunla çünkü. Sos da yapıyoruz biz normalde annemle. Bu yıl bilmiyorum yapar mıyız. Domatesin fiyatları da yani on liradan aşağı değil. Biz ne kadar aldık? Sanırım sekiz liraya aldık ama yani her yerde çok pahalı. İşte sekiz lira, on lira. Onun aşağısına hiç bulamadık. Ee, şöyle birkaç kilo falan aldım. Haftaya da yine alırım. Zaten artık yani birkaç hafta sonra domates de hani sezonu kapanır diye düşünüyorum. Belki birkaç haftaya daha fiyatları iner. O zaman soslu kalabilirim inerse. Ee, şimdi şu aldığım birkaç kilo domatesi de diyorum ki kabuklarını soyayım. E, küp küp doğrayıp o şekilde kilitli poşetlerle buzluğa atayım. Öyle de çok güzel oluyor bence. Sonra şöyle bir koca poşet kuru yemiş aldım. Benim ve kardeşimin favorisi topi fıstık. Valla bir sürü kuru yemiş aldık ya. Karışık kuru yemiş, çekirdek. Bu aşureyi de koyacağım. Oğuz Ata da çok seviyor yemeği. Dut ve çok faydalı demir kaynağı. Benim çok sevdiğim yer fıstığı. Yine aşurelik kayısı aldım. Kayısı fiyatı arkadaşlar uçmuş. yüz otuz beş liraydı kilosu. Yani fiyatlardan böyle bahsetmek istemiyorum ama yani bahsetmeden de olmuyor. Şöyle kuru üzüm fındık karışımı yine aşurelik ve tuzlu fıstık aldım. Bunlar da bu kadardı.
Ve geldik en güzel kargoya. İlk önce şunu açayım. Ee, Nespresso makinem için kapsül aldım. Şöyle dörtlü, şu şekilde göstereyim. İstanbul Cafer'in. Bunu ilk defa kullanacağım. Çok öneriliyordu. Bir de Rossmann'dan da almıştım. Onunkiler de çok iyiydi. Şöyle e, Kolombiya. Onar tane var. Linkte bırakırım aşağı bakmak isterseniz. Bunlar Nespresso'yla uyumlu Lungo, Etiyopya, direkt espresso. Onarlı kırk tane var. Dediğim gibi fiyatları da uygun. İsterseniz bakabilirsiniz. Ee, daha hiç denemedim. Deneyince de size tadını vesaire nasıl diye yorumlar kısmına eklerim arkadaşlar. Ve hepsi buradan indirimde şöyle e, granit döküm güveç sahan seti diye geçiyor. İkili güveç aldım. Hatta annem aldı, Melis aldı, bir de ben aldım. Bunlar çok kullanışlı oluyor arkadaşlar ve gerçekten çok güzel. Çok derinmiş. Baksanıza. Bunları da link olarak aşağı eklerim. İhtiyacınız varsa bakarsınız. Fiyatı da çok uygundu. İndirimden aldım. Efendim?
E, Maylom çıktın mı evden?
Yok aşkım.
Evde misin?
Evet.
Ee, arabayı da aldın mı eve?
Evet.
Okey, geliyorum.
Tamam, neredesin?
Tam bizim de tam sitenin önünde bizim arabanın aynısı var.
Allah seni ya.
Plakası farklı.
İyi tamam, hadi gel.
Geliyorum ben de şimdi eve.
Tamam hadi bay bay.
Bay bay.
Evet, e, yaptığım alışveriş bu kadardı arkadaşlar. Yarın da e, pasta kalıplarım, pasta kalıplarım gelirse size onları gösteririm. Onlarla bir e, bir kare olanını aldım bu arada. Kare olan böyle büyüyebiliyor, dikdörtgen oluyor. Bir de yuvarlak olanını aldım. O yuvarlak olanı da ayarlanabiliyor. İstiyordum çünkü pasta fiyatları <laughs> almış başını gitmiş, artık diyorum ki doğum günlerinde kendi pasta yapayım. E, çok da seviyorum böyle pasta falan yapmayı. O kare olana da bir cheesecake yapmayı düşünüyorum. Yarın gelirse hafta sonu yaparız. Diğer vlog onu koyarım cheesecake yapınca. Ee, o şekilde arkadaşlar. Akşam size arabayı göstereceğim. Ee, şimdilik de videoyu burada kapatıyorum. O zaman sonra görüşürüz. Bay bay.
Ve arkadaşlar yeni aracımız Fiat Egea Cross. Allah kazasız belasız kullanmayı nasip etsin. Allah'ım isteyen herkese nasip etsin inşallah. Allah çok güzel aile arabası arkadaşlar. Bayağı bir geniş. Hani böyle büyük araba almayı düşünüyorsanız bu aracı öneririm. bir dört benzinli doksan beş beygir Fire modeli bu. Urban. Urban olanlarda böyle tüm paket dahil oluyormuş. Böyle çelik jantlar. Ledleri var. Rengi de böyle mavi gri gibi. iki bin yirmi bir model. Şöyle kapatalım. kırk beş bin kilometrede aldık biz.
Ondan birinci oldu.
Ve olmazsa olmazımız MasterChef.
Neri? Eğer de doğru pazarlama yapsaydım.
Bu sezonda gayet güzel arkadaşlar.
Lezzetlerle hiçbir sıkıntı yok.
İzlemiyorsanız eğer izlemenizi tavsiye ederim.
Her şey çok güzel.
Ee, işten eve geldik.
Diğer arkadaşlarımızınki de zaten başarılıydı.
Başar da e, evde.
Bir de sınırdan geçen bir söyleyelim.
Biraz bir şeyler yedik, salata yaptık. Pazara uğramış o da, meyve almış, sebze almış.
Yani kesimlerini düzeltmen lazım. İyi lezzet koyuyorsun, kesimlerinde sıkıntı var.
Onları yaptık, yerleştirdik.
Büyük kesmen gereken parçayı küçük kesmişsin.
Ee, Oğuz Atiş'im uyuyor.
Burada biz bu yemeği sipariş ettiğimizde içinde karidesi görmek isteriz.
Denize gitmişler, sahile gitmişler. Yorulmuş biraz.
Karides senin pazarlama taktiğin. Karides koymak.
Ben, ben de birazcık yoruldum.
Ve senin en küçük yapılı olması lazım.
Bye bye.
Doğukan biliyorsun zaten hep.
Evet arkadaşlar, herkese selam. Bugün günlerden pazartesi. Beklediğim kargom gelmiş. Hatta cumartesi günü gelmiş. Ee, videoyu da kapatmış bulunmuştum ama bunu da göstermeden videoyu kapatmak istemedim açıkçası. Ee, demiştim ya size pasta yapmak için kalıplar geldi diye. Onlar gelmiş. Şimdi birlikte açalım diyorum. Bu kalıplarla sizlerle çok güzel pastalar, kekler yapacağız inşallah. Hatta ilk tarifim cheesecake olacak sanırım. Çok canım istiyor çünkü.
Evet. Şöyle açalım bakalım. Ben bir yuvarlak aldım. Bir tane de kare. Ay, bir tane de şundan yollamışlar. Hatta iki tane. Şöyle pasta yaparken düzleştirmek için bunlar çok işe yarıyor. Hatta biri büyük, biri küçük. Çok minnoş bence. Bir tane şöyle. Bunlar da ayarlanabiliyor. Büyüyor, küçülüyor. Şöyle ayarlanabilir. Pasta kalıbı. İşte cheesecake'i bununla yapacağım. Bununla bu arada yine böyle e, dikdörtgen kare şeklinde de yine pasta yapabilirsiniz. Bu da şöyle ayarlanıyor. Çok güzel bence. Harika. Ve aşırı kaliteliymiş arkadaşlar. İsterseniz linkini aşağı bırakırım. Bu arada size bugünkü kombinimden bahsetmek istiyorum. Şöyle bir elbise giydim. Bu elbiseyi çok seviyorum. Bir de ayakkabılarımı göstereyim size. Yani şu ayakkabıları arkadaşlar mutlaka alın derim. O kadar rahat ki çok şık duruyor. Fiyatı da uygun ve her şeyle uyuyor arkadaşlar. Linkini mutlaka ekleyeceğim. Bir sonraki videoda muhtemelen cheesecake yapacağız sizle birlikte. O yüzden takipte kalın. Hepinizi öpüyorum. Seviyorum. Bay bay.